Evet.
Boktan muhabbet.
Bak kapadım her şeyi.
Aşağı indim ben.
Tamamdır abi.
Arkadaşlar bugün toplanma amacımız bayrama özel bir içerik yapmak. Ferit'in takımıyla Valorant oynayacağız. Şimdi onun yanına geçiyorum. Hoş geldin. Hoş ses. Ses gitmiyor galiba ya. Ya Discord çöktü. Olaya bak. Bir dakika. Şöyle çektim seni. Hoş geldin.
Selam abi. İyidir, hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
İyidir, süper. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ne yapalım, nasıl yapalım bugün bu olayı?
Şimdi benim fikrim şu. Bence eee, map seçimini yazı tura atalım.
Tamam.
Yazı turanın galibi eee map'i mi seçsin? Map'i seçsin. Diğer kaybeden de site'ı seçsin.
Olur, bizimkiler şey dedi yani map ya da site'ı seçebilme hakkı olsun onun gibi.
Nerede? Ha. Aynen, aynen. Tamam, biri map, biri site.
Bende var bir tane yazı tura. İstersen at, ister ben, fark etmez.
Okey. Yani şey, direkt yayında mı atacaksın?
Hmm, yani nerede atayım?
Baya hani şey, madeni parayı mı atacaksın? Ya ben internetten atacaksın sandım.
Ha, madeni para. İnternetten atayım. Dur, random org'dan atayım. Madeni para daha atraksiyonlu olur diye düşündüm de.
İnternet. Tamam, madeni para da at. Ben senin yayını açıyorum.
Tamam. Yazı mı tura mı sen seç o zaman. Şimdi at, atıyorum, demo yapıyorum bir tane. Attım, vurdum. Yani şöyle attım, vurdum. Gösteriyorum ondan sonra. Şu şekil. Daha futboldaki gibi olur.
Tamam, at bir daha bakayım. Bir dakika bakayım, bir fair mı?
Bak bak yapıyorum.
Ha tamam. Tamam, süper. Biraz daha geri açılarak yapsana.
Şöyle. Tamam.
Tam göremiyorum.
<laughs> Allah Allah. Eyvallah.
Bizim yazı turada bizim yazı turada triplerimiz var ya. Bu genel bizim ekiple alakalı bir şey. Tamam, ben Tura'yı seçiyorum.
İnşallah kaybe- kaybederim o zaman, ne diyeyim. Atatürk'ün sırtı yere gelmez dedin.
<chuckles> Aynen öyle.
Yazı. Hiç <laughs> vallahi hile yapmadım.
Yazı mı geldi? Tamam abi.
<laughs> Şöyle göstereyim.
Seç map'i.
Fokuslansın kamerada bir dakika. Niye gözükmüyor ya bu?
Tamam, yazı herhalde o ya.
Yazı canım. Şurası da tura bak.
O nasıl yapıştı eline ya?
Bilmiyorum, çok sert vurdum. <laughs> Elim kızardı ya. Niye bu kadar böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Tamam, yazı yazı ben anladım.
Okey.
Tamam, map'i seç abi.
Map ya da site seçebiliyoruz değil mi? Dedim ya. Kazanan map'i ya da site seçiyor.
Ee, ha sen belirliyorsun.
Diğeri de diğer kalanı. Evet.
Okey, tamam, belirle.
Tamam. Bizim çocuklara da iki saniye sorayım. Hemen geliyorum.
Tamam.
Beyler map mi site mı? Ben kazandım. Hangisini istiyorsunuz?
Hmm, Ne abi ne, ne geldi bize?
Map ya da site seçebiliyoruz. Sana ne ne geldiğinden kazandım işte. Ya, <laughs> Allah Allah.
Ne seçelim Mami beyler?
Mami konuş oğlum.
Kanka site, site seçelim.
Tamam, C T mi T mi? C T bence.
Hı hı.
Tamam. Abi biz ee, C T seçtik site olarak. Haritada sizde.
Okey. Haritayı seçiyorum. Ee, Split.
Tamam. Ee, o zaman ilk haritamız Split ve biz C T'yiz.
Aynen.
Diye.
Map'ini söylemeyeceğim mi?
İşte bu bittikten sonra bir daha mı atacağız? Nasıl olacak? Terse mi dönecek? Terse dönecek.
Yo, diğer map'i de sen söyleyeceksin. Yani mantık o.
Tamam, onu da bir konuşayım çocuklarla iki saniye.
Sonra üçüncü map'te Decider map oluyor. Okey.
Okey, aynen. Pekala e, beyler, Discord çöktü ya niyeyse.
Şimdi map.
Ee, arkadaşlar ikinci haritayı biz seçeceğiz. Ne olsun?
İlk harita ne abi?
Neyse.
Split.
Tamam.
Tamam.
Split seçildi.
Biz C T'yiz.
C T başladık.
Diğerinde biz T olacağız. Haritayı seçeceğiz. Söyleyin bakalım.
Hmm.
Geldim.
Haven'ı mı seçelim? Bind'ı mı seçelim? Ne istiyorsunuz?
Bana fark etmez.
Split mi seçtiler?
Evet.
İlk bir
Evet.
Split.
split seçtiler.
Şimdi ikinci map Taze kanka. Hangi map oynayalım?
Hmm.
Bence Bind oynayalım.
Bind.
Tamam, Bind diyorum.
Okey, Bind go.
Tamam, haydi.
Abi e, biz de Bind'ı seçtik. İkinci harita olarak.
Tamam. Split, Bind. Üçüncü de Haven olur.
Aynen.
Üçüncü yakarız. Aynen.
Yani şeyden de bahsedelim. Bugün bayrama özel bir içerik arkadaşlar. Yani amacımız eğlence.
Evet.
Ee, Valorant sayesinde bir araya geldik Ferit'le de. İlk defa herhalde beş yıldır.
Aynen. Alfa'da da zaten beraber e, test etmiştik oyunu.
Evet.
Burada da bir araya geldik. Aynen. Bayram, dostluk maçı, eğlence maçı.
Dostluk kazansın, eğlenelim.
Lütfen ben herkesten rica ediyorum. Ee, lütfen fanatiklik yapmayalım arkadaşlar. Benim dün attığım bir tweet de yanlış algılanmış. Ben de yanlış algılanacak e, duruma mehal vermişim. O yüzden e, bu konuda da özür dilerim. Zaten sildim tweet'i.
Hiç hiç önemli değil.
Herhangi bir linç vesaire lütfen yapmayalım arkadaşlar. Yani dün olmadı, bugün oynadık. Zaten Eskişehir'in dün tümünde gitmiş galiba elektrik.
Evet evet. Yani bilmeyenler için bir daha söyleyeyim.
Bayağı bir sıkıntılıymış.
Eskişehir'de elektrik yayına yirmi dakika kala bam diye gitti her yerinde. Ee, bugüne erteledik biz de maçı.
Aynen, eğleneceğiz bol bol.
Aynen. O zaman eğlenceniz bol olsun. Lobiyi kuralım, başlayalım.
Sizin de abi iyi eğlenceler, bol şans.
İyi yayınlar.
Görüşürüz. Bye bye.
Evet beyler bayanlar. Başlıyoruz hazırsanız.
Okey abi.
Let's go.
Saçma sapan bir akım çıkmış. Çileklerin içinden börtü böcekler, kırkayaklar falan çıkıyor. Ee, tuz koyunca.
Umarım gerçek değildir.
Vallahi ben de çok kıllandım ama o şey ya, şimdi yurt dışında bizimki gibi değil ki, organik ya. Olması doğal. Bir de bekletilince oluşur yani. Kurtçuk.
Benim birkaç arkadaşım denedi, olmamış öyle bir şey.
Dire- direkt denemişler mi? Kanka bir de ya görürdük herhalde yerken ya.
Aynen bro. Evet ama ben de deneyeceğim hemen çilek alıp karantina bitsin.
Tamam. O zaman let's go boys.
Odayı
Kur Mami odayı, at davet.
Hemen yapıyorum.
Arkadaşlar burada bugün altı bin dört yüz lira değerinde
Kurdum odayı. Daveti attım.
Mami bir başlamadan Discord'a baksana.
hediyemiz var. Duyuracağım onda.
En son.
Tamam canım.
Sonra ben mikrofonu kapattım.
Ee,
Hadi başarılar.
Valla gülüm.
Thanks.
e, şöyle yapalım. Buradan çıkmayı bile unutmuşum arkadaşlar. Ben karşılaşmadan ayrıl deyince bir şey olmuyordu herhalde.
Bu ne lan?
Tamam. İki haftadır oynayamadım, gene sıkıntılar falan oldu. Normalde Berklerin takımı arkadaşlar, bizim takım. Ben Berklerin takımdan bir kişiyi çıkartıp onun yerine girdim. Alp falan o yüzden yok yani, haberiniz olsun.
Melih.
Ben de bayağıdır oynamıyorum ama amacımız eğlence.
Evet.
Biz savunucuyuz. Haritayı da seçtiniz. Ferit'i de çağırırsınız abi.
Geldiler.
Tamam. Sablar arası turnuvada yapacağız.
Grubu açsana Mami.
Bir saniye kanka, hallediyorum hemen.
Evet, etkinliğe Riot Games ön ayak oldu. Yani dün League of Legends'ta böyle bir şey yaptılar.
Açtım kanka.
Ee, bugün de Valorant'ta böyle bir şey yapılıyor.